Rumeli Balkan yöresine ait lezzetleri tanıtmaya devam edeceğiz sizler için. Bugün fli yapacağız. İstanbul'da elektrikli sacımız var. Köylerde bunu odun ateşinde yapıyoruz ama burada İstanbul'da imkanımız olmadığı için elektrikli sacımızla yapacağız. İki tane tepsi için beş kilogram un, beş litre yakın su ve tuz kullanacağız. Tercihe göre isterseniz yumurta da katabilirsiniz harcımızın içine. Yoğurttan birazcık ince, şu anda zaten görüyorsunuz. Ayrandan birazcık kalın bir kıvam oluşturacağız. İki tane tepsi kullanacağız. Şu an sacımız ısınmaya başladı. Teller de yavaş yavaş kızarmaya başlayacak. İki tane tepsi kullanacağız. Biri pişerken diğerinde malzemesini hazırlayacağız. Evet, şu an sacımızda birkaç sıramızı hazırladık. Yıldız şeklinde yapacağız. Ama ara katları mutlaka margarin veyahut da tercihinize kalmış ayçiçek yağı da olabilir, tereyağı da olabilir. Ama mutlaka ve mutlaka çok yağlamanız gerekecek. Yağlı bir börek olacak. Yağ olmadan hiçbir şekilde pişiremezsiniz. Kepçe yardımıyla yavaş yavaş katlarımızı dökeceğiz. Evet, katlarımız yavaş yavaş oluşmaya başladı. Kepçe yardımıyla yavaş yavaş yıldız şeklinde, papatya şeklinde dökeceğiz. Eğer olur da harcınız aldıkça eğer kalınlaşma yaparsa hamurunuz, içine biraz daha tekrardan su ilave edebilirsiniz. Fazla ince olmamak kaydı şartıyla. Evet, diğer tepsimizde de harcımızı hazırladık. Az önce sacımızı koyduk. Şu an tepsimizin bir katı pişti. Sacı hemen boş bırakmıyoruz. Diğer tepsinin üzerine alacağız. Bu arada aldığımız tepsinin üstlerini mutlaka ve mutlaka tekrar söylüyorum yağlamak gerekiyor. Evet, artık harcımız bitmek üzere. Son katlarımızı atıyoruz. Muhteşem bir görüntü oluştu. Evet, son katlar da artık atıldı. Hamurunuz bittikten sonra sacı üstüne koyup birazcık daha pişirebilirsiniz. Bu güzel lezzeti bizlerle paylaşan sevgili Recep abime sonsuz teşekkür ederim. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Rumeli Balkan yöresine ait lezzetleri tanıtmaya devam edeceğiz. Kültürümüzü yaşatmaya devam edeceğiz. Başka bir lezzette görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı mutlaka mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.